Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beşinci sınıftan beri okuduğum en sevdiğim kitapları tanıtacağım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk başta Mucize Ben diye bir kitabımız var. Gördüğünüz gibi zaten üç mucizevi hikaye yazıyor. İçinde hikayeler var üç tane. Güzel bir kitap. İkinci kitabımız Çıkrıkçı Kız. Bu arada arkadaşlar beşinci sınıftan beri okuduğum kitaplar bunlar değil. En sevdiğim kitaplar bunlar arkadaşlar. Evet, diğer kitabımız Sakız Sardunya. Gerçekten çok güzel. Bir tane kız İstanbul'da yaşıyor. E, ismini hiç sevmiyor. İsmi Sakız Sardunya. E, çok kitap okuyor. E, bir gün anneannesine köye gidiyor. Köyde e, bir kütüphane var okulunda. O kütüphanedeki e, bir tane küre buluyor kütüphaneden. Ve köyde bu kürenin içinden e, başka bir ülkeye gidiyor. Bence tavsiye ederim. Çok güzel bir kitap. Diğer kitabımız Zaman Bisikleti. Tavsiye ederim. Bunun ikinci kitabı da var. Onu da alacağım, okuyacağım. Bunun konusu da gördüğünüz gibi iki kardeş zaman bisikleti yapıyor ve babalarıyla birlikte yüz bin yıl öncesine gidiyor. Çiko ile Anin'i görüyor. Onlar çeşitli e, buluşlar yapıyor. Ve e, iki kardeş Damla ile Yağmur Çiko ile Anin'i e, gizlice izliyor. Gerçekten çok güzel, akıcı bir hikaye. Diğer Mucize kitabının serisi bu da arkadaşlar. Tom Amca'nın Kulübesi. Bu da çok güzel bir hikayeydi. Ee, akıcı mıydı? Yani e işte ama yani ben sevdim. Bunun konusu da gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, bu da e, köpek balıklarının türlerini anlatıyor. Gerçekten çok e, sevdiğim bir kitaptı. Sadece türlerini anlatıyor. Gerçekten grafikleri falan çok güzel. Öğretmen Neden Çıldırdı? Bu da çok güzel bir kitap. Eğlenceli, okumanızı tavsiye ederim. Hemen hemen herkesin bildiği Alice Harikalar Ülkesi'nde. Dünyanın Merkezine Yolculuk. Arkadaşlar bunun filmi de var. Çok tutkulu, çok heyecanlı bir kitaptı. Ben çok sevdim. Ee, gerçekten çok tavsiye ederim. Ee, filmini de izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu arada bu kitabın konusunu anlatmayacağım. Alın, okuyun. Ee, ben anlatmadan görün çünkü gerçekten çok güzel bir kitaptı. Kiraz, e, gördüğünüz, gördüğünüz gibi zaten böyle kapaktan da anlayacağınız gibi böyle futbol maçlarına falan gidiyorlar. Ama e, gerçekten çok eğlenceli. Çeşitli hikayeler var içinde, çeşitli bölümler var. Bunu da tavsiye ederim. Eğer bir de zaten dördüncü, beşinci sınıfsanız daha çok iyi olur sizin okumanız için. Börek Çörek Savaşı. Bu da güzeldi. Ee, heyecanlı mıydı? Yani e işte ama sevdiğim hikayelerden. Birazcık Rüzgar, e, Börek Çörek Savaşı'yla aynı seri. Bu Börek Çörek Savaşı'ndan daha eğlenceliydi. Tombiş ve Şeker Ayı biraz biraz böyle masalsı. Yani masal diyelim. Ee, yani güzeldi. Okumak isterseniz alabilirsiniz. Ama yani diğer Dünyanın Merkezine Yolculuk kadar bunu tavsiye etmiyorum mesela. Sırma Saçlı Kız. Bu da güzeldi. Alabilirsiniz. Zaten bunun e, hikayesini duymuşsunuzdur belki. Bulutlar Ülkesi'nde. Bunlar daha çok böyle dördüncü sınıflar için. Hatta üç dört. Ama ben buradan beşinci sınıftan beri okudum. En iyi kitapları aldım. Bunu da merak ettiğim için okudum. Zaten burada yazıyor ikinci ve üçüncü sınıflar için. Ben bunu e, o zamanlar okumuştum. Hatırlamadığım için tekrar beşinci sınıfta bir daha okudum. Sadako ve Kağıttan Bin Turna Kuşu. Bu gerçekten çok eğlenceli ve çok hüzünlü bir kitaptı benim için. Gerçekten çok sevdim. E, aşırı tavsiye ederim yani. Gerçekten. Arkadaşlar bunun da konusunu söylemeyeceğim. Alın ve hemen okuyun çünkü çok güzel bir kitap.
Çetin Ceviz sıra dışı bir ödev hikayesi. Gerçekten çok tutkuluydu. Ben seviyordum. Yani sevmiştim. Ee, bunu da tavsiye ederim. Ee, Çetin'in bir ödevi var. Ödevini yapmak için hiç görmediği, zaten şuradan anlıyorsunuz. Dedesinin bir kulübesi var. Kulübeye gidiyor. Ee, ve çeşitli icatları var dedesinin. Onları fark ediyor. Ve ödev yap, ödevini yapmaya çalışıyor. Hatta köpeğin beynine bile ışınlanıyor. Gerçekten güzeldi. Almanızı tavsiye ederim. Define Adası. Bu da güzeldi. Bunu da alabilirsiniz. O kadar hani diğerleri kadar tutkulu değil ama gerçekten güzeldi. Satranç. Zaten satranç oynadım ve sevdiğim için bu kitabı da çok sevdim. Ee, alabilirsiniz. Özellikle de satranç sevenler bence almalı. İlk başlarda biraz sıkılabilirsiniz ama sonlarına doğru gidildikçe gerçekten çok heyecanlı, çok tutkulu, çok iyi bir kitap. Tavsiye ederim. Yardımsever Kardeşler. İçinde çeşitli bölümleri var. Ee, ve bu kardeşler zaten adından da belli oldu, belli ee, böyle herkese yardım ediyorlar. Mevlana Celaleddin Rumi, Mesnevi'den Seçmeler. Herkesi sarmayabilir ama güzel bir kitaptı. Tavsiye ederim. Uçurtmayı Vurmasınlar. Belki duymuşsunuzdur. Güzel bu da. Robinson e, tutkulu, heyecanlı, maceracı, maceralı bir kitaptı. Bunu da çok e, tavsiye ederim. Bunun daha böyle sayfalarının kalın olduğu, az olduğu sayfalar, e, kitapları var. Onlar da güzel. Yaşınıza göre Robinson'un kitaplarını alın bence derim. Gerçekten tavsiye ederim. Memleket Şiirleri Antolojisi. E, bunda sadece şiirler var ama ben şiir sevdiğim için bu da bence çok güzeldi. Hasan Tahsin, biliyorsunuzdur belki Kurtuluş'un kahramanlarından. Ee, ben çok sevdim. Hasan Tahsin'in hikayesini anlatıyor. Bunu da tavsiye ederim. Evliya Çelebi maceraları, Siyah Lale'nin peşinde. Ee, bunu anlatayım. Ee, diğerlerini neden anlatmıyorum? Çünkü alıp alıp okuyun yani. Ben anlatırsam şimdi heyecanlı kaçabilir. Bunda da e, Türkler bir tane siyah lale buluyor. İşte başka yerlere gidiyorlar. E, siyah laleyi çalmış oluyorlar. Sonra siyah lalenin peşine giriyorlar Türkler. Devamını zaten siz okuyunca görürsünüz.
Ömer Seyfettin Bahar ve Kelebekler. Bu da çok güzeldi. Tavsiye ederim. Kaybedenler Kulübü, e, ben bunu şu an okuyorum. Hatta sayfa kaçta kalmışım hemen bakayım. Evet, sayfa yüz elli altıda kalmışım arkadaşlar. Ee, gerçekten çok tutkulu. Yani şu an başlamama rağmen ben bunu çok sevdim. Başı bile yani çok güzel. Sonunu merak ediyorum. İçimdeki müzik arkadaşlar acayip sardı beni. Acayip heyecanlıydı ve çok duygusaldı. Ee, bunun YouTube'da zaten e, dinleme metinleri var. Oradan dinleyin. Yani o kadar duygusaldı ki bence bir alın okuyun derim. Gerçekten çok güzeldi. Nutuk arkadaşlar bildiğiniz gibi Atatürk'ün kendi yazdığı e, kitap. Bunu da tavsiye ederim. Haritada Kaybolmak arkadaşlar macera kitabı çok güzel gerçekten. Hatta bunun da şöyle kendi ayracı vardı galiba. Evet. Benim adım Suarez. E, Suarez'in hayatını anlatıyor. E, ve gerçekten çok e, yani zorluklar büyümüş. Ben çok sevdim. Bence alın okuyun. Arkadaşıma Veda e, en sevdiğim kitapların birincisi arkadaşlar. Yani en baş sırada yer alıyor. O kadar sevdim ki. Yani her sene yani her ay okuyacağım resmen. Çok gerçekten çok güzeldi. Gerçekten tavsiye ederim Zülfü Livaneli'nin. Ee, bunun filmi de var. Ama bence okumak, e, bunu okumak daha iyi. Kafanızda kendinizi canlandırıyorsunuz. Gerçekten çok güzeldi. Aşırı tavsiye ederim. Bilimin ilk kaşifleri. Zaten burada da yazıyor. Hayatınızı değiştiren büyük buluşların gerçek kaşifleriyle tanışmaya hazır olun. Ee, bazı şeylerin icatlarının kaşiflerini söylüyor size. Kanatlı Nokta ve Pelin. Bu da çok güzel bir kitaptı. Bunu da çok tavsiye ederim. Bir tane kız rüyasında e, üstüne burnuna bir nokta konuyor ve e, noktalama işaretlerinin olduğu bir ülkeye gidiyor. Devamını okuyunca görürsünüz zaten. Beyaz Evin Gizemi çok güzeldi. Aşırı maceralıydı ve e, gerçekten çok tavsiye ederim. Dedemin Bakkalı Çırak e, en sevdiğim kitaplardan. Bu arada Dedemin Bakkalı da var birincisi.
Büyük Atatürk'ten Küçük Öyküler. Bu da Atatürk'ün çeşitli bilinmeyen hikayelerini anlatıyor. Bu da çok güzeldi. Bu da Büyük Atatürk'ten Küçük Öyküler iki. Bunu da tavsiye ederim. Aynı şekilde bu da bilinmeyen hikayeleri anlatıyor. Ve Komşumuz çok acayip, çok korkulu, heyecanlı, maceralı bir kitaptı. Gerçekten çok iyi, tavsiye ederim. O kadar güzel bir kitaptı ki yani yaşadım resmen içinde. Şöyle Kraliçeyi Kurtarmak kendi ayrıcı ve kitabın kendisi. Bu da güzel bir kitaptı. E, macera yani macera içeriyor, aşırı macera içeriyor. Yani macera sevenler alsın derim. Evliya Çelebi Ege Macerası çok güzeldi, alabilirsiniz. Ben sevdim. Çanakkale. Burada da Çanakkale Savaşı'nı e, anlatıyor. Burada da gördüğünüz gibi harita, fotoğraf ve resimlerle içinde çeşitli Çanakkale hareket, e, haritaları, fotoğrafları, resimler var. Gerçekten çok güzeldi. Küçük Öğretmen iyiydi yani tavsiye ederim. Ada gerçekten iyi ve duygusaldı. Bir tane çocuk e, gemiden bir gem, gemide bir patlama oluyor ve çocuk e, denize düşüyor. Denizdeyken de bir tane adaya şu şekilde gördüğünüz adam onu adaya e, alıyor ve orada yaşıyorlar. Bir süre sonra çocuğun gözleri görmüyor. Bunların yanında bir de kedi var. Sonra bu adam ölünce çocuk oradan yalnız kalıyor. Ama ger- e, bunun e, diğer kısımlarını okuma, oku, yani okumanız gerekiyor. Bence alın. Çöp Plaza aşırı eğlenceliydi. Macera yok ama eğlence var. Çok güzeldi bence. Bunu da çok tavsiye ederim. Zaman Makinesi çok komik, çok heyecanlı, çok aşırı maceralı, komik, e, güzeldi. Tavsiye ederim. Uzayın Tutsakları, bilim kurgu. E, zaten anlamışsınızdır. Ama gerçekten çok güzeldi. Bunun adı Findel, aş- aş- aşırı sevdim. E, gerçekten aşırı tavsiye ederim. Bu arada Andrew Clements, e, gördüğünüz gibi ikisi de. Bir tane de kan- karne oyunu diye var. Karne oyununu da alın. Bence çok e, güzel gözüküyor. Çünkü ben de alacağım. Bu arada bu aşırı tavsiye edilir. Şafakta Yanan Mumlar bir tane savaşın hikayesini anlatıyor. Tabii bunu e, çoğu kişi sevmeyebilir, yani sıkılabilir. Yani tavsiye ederim ama böyle şey savaşlı şeyleri falan sevenler alsın yani. Kolej günleri e, çocukların hikayelerini falan anlatıyor. Güzeldi, eğlenceliydi. Fanatik Galatasaraylı daha yeni bitirdim. Aşırı eğlenceliydi. E, çok güzeldi. Tavsiye ederim. Bu arada Fanatik Fenerbahçeli ve Fanatik Beşiktaşlı da var. Beşiktaşlı olanı böyle bir şey.
Fenerbahçe'de böyle bir şey. Tabii ben Galatasaraylı olduğum için bunu aldım. Saftirik Greg'in Günlüğü ama bu haksızlık zaten hemen hemen herkes tanıyordur. Eğlenceli kitaplar zaten bunlar. Sevgi Yolu aşırı güzeldi, tavsiye edilir. Her şey seninle başlar. Bence bunu herkes okumalı. Gerçekten ee, çok güzel. Altın Işık, içinde çeşitli bölümler, hikayeler var. Okumanızı tavsiye ederim. Nasrettin Hoca fıkraları zaten adından da anlaşıldığı gibi içinde birçok Nasrettin Hoca'nın fıkraları var. Mustafa Kemal'in Kayıp Seslerinin İzinde aşırı sardı beni, çok güzeldi. Sonlarına doğru acayip heyecanlanıyor. Ee, aşırı maceralı, çok güzel, bence tavsiye ederim. Çizgili Pijamalı Çocuk. Ee, acayip güzeldi. En sevdiğim kitaplardan, tavsiye ederim. Bu arada şöyle göstereyim. Ee, bu tekrar böyle konuluyor. Miyase Sertbarut, Sisin Sakladıkları. Ee, bunun bir de devamı var. Devamı olan kitapta Ortak Ruh. Bunu da hemen alıp okumak istiyorum. Garajdaki Giz müthiş heyecanlıydı. Ee, bunun da kendinin e, ayracı var. Gerçekten acayip heyecanlı ve eğlenceliydi. Ee, çok güzel, tavsiye ederim. Christy Brown Sol Ayağım. Ee, çok güzel, vazgeçmemeyi öğreten, e, duygu, duygusal çok güzel bir kitap. Beyaz Kanatlı Vampir, Kara Büyü. Ee, bunun serisi var zaten. Güzel bir kitap. Serisi şu şekilde. Portakal kokulu masallar. Zaten hemen hemen herkes biliyordur. Çikolata kokulu masallar. İşte bilmem ne kokulu masallar. İçinde bir çeşitli masallar var. Evet, burada da Kral Şakir'in Tek Kişilik Dev Orkestra. Zaten Kral Şakir'i çok seviyorum. Hatta, hatta burada Kral Şakir'le ilgili ayraçlarım var gördüğünüz gibi. Ee, bu da Kral Şakir'in ikinci kitabı Macera devam ediyor. Bu da çok güzel. Kral Şakir üç. Bu da Kral Şakir dört. Yavaş yavaş bütün serisini tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, videoda söylediğim bütün kitapları aşırı derecede tavsiye ediyorum. Ee, bu kitabı çok özür dilerim düştü. Bu kitabı e, hemen bitirip başka kitaplara geçmek istiyorum. Gerçekten e, bütün kitapları aşırı tavsiye ediyorum. Bunlar benim e, beşinci sınıftan beri okuduğum e, en sevdiğim kitaplar arkadaşlar. Bir sürü kitap okudum ama en sevdiklerim bunlar. E, yani alın okuyun, tavsiye ederim. Görüşürüz.